Kardeşim. Girmeyin. Ajanslara girmeyin. Kendiniz yapın.
Vallahi hepsi engelli.
Ha.
Bir de abicim çoğu, bak çoğu yayıncı Payoneer üzerinden para çekiyor.
Yani ismi belirli
Bak sana bilgileri veriyorum, al sana magazin. Payoneer ne biliyor musun?
şey, PayPal gibi bir şey.
Evet, ne oluyor biliyor musun? Çektiğin para Türk Bankası'na düşmüyor. Gelir vergisinden kurtuluyorsun.
Yabancı ülke. Aa.
E, PayPal yabancı.
Evet.
Payoneer yabancı. Burada kazanıyorsun beş milyon altı milyon, vergisini ödemiyorsun. Vergi kaçırıyorsun. altı milyon Payoneer'e düşüyor. Payoneer bin dolar kazandın diyelim, yüz elli dolar kesip sana veriyor. O parayı da bankamatikten çekiyorsun.
E peki bunu vergi sistemi görmüyor mu abi?
Görmüyor, bankaya düşmüyor ki. Ama delikanlılarsa delikanlı Payoneer'den çekiyorlar.
E bankadan çekiyorum dedin ya.
Payoneer'in bankamatiğindeki banka.
Öyle bir bankamatik mi var?
Herhalde.
Türkiye'de varsa var, bir burada yok.
Var. Hadi gitsinler araba alsınlar üstlerine. Benim iki tane arabam var üstüme ve her şeyim kendim üzerime. Hadi gitsinler kendi üstlerine araba alsınlar. Pay banka, bankamatik kartı yolluyor Payoneer. Daha da devam edeyim mi? Bak bak.
Devam.
Bazıları da vergiden düşmek için hediye atıyor. Özellikle senin yaşadığın ülkede.
Ama bizim Alman
Senin yaşadığın ülkede TikTok jetonları gider olarak gösteriliyor.
bizim benim ülkede hepsini ispatlamak zorundasın.
Evet. Gider olarak gösteriyor.
Bir dondurma bile atıyorsan ispatlamak zorundasın.
Yo, hiçbirini ispatlamak zor. Ha, o ayrı bir şey. Ben sana diyorum ki birçok ülkede İsviçre, Almanya, özellikle bildiğim Belçika, TikTok jetonları gider olarak gösteriliyor.
Bizim Almanya'da Meto'dan biliyorum. Bizim
Reklam amaçlı. Şimdi ben reklam amaçlı vergiden düşersem burada elli level'da olurum ki Almanya'da. Ne olacak ki? Zaten vergiden düşüyorum.
bak yalnız Onur bir şey söyleyeceğim. Diğer ülkeler için bilmiyorum ama Almanya için şunu çok net biliyorum. Bizim Meto Muç'u tanıyorsun. Kendisi finans işi yapıyor. O, ço- o çocuğun birebir bana söylediği, o da gitmiş maliyesiyle konuşmuş.
He.
İşte ben buraya hediye atıyorum, bunları vergiden düşebilir miyim diye.
Evet.
Maliye direkt şunu söylemiş. Attığın her jetonu ispatlamak zorundasın. Gülüne kadar. Kime attın? on kat dadaşa attım. yüz kat Onur'a attım. Onları ispatlaman lazım demiş. Maliye bunu söylemiş.
Abicim çok net bir şekilde ben beş milyon vergi veriyorsam beş milyon vergiyi zaten vereceğim değil mi? Giderim anasını satayım jeton atarım beş milyon. Hem burada karıları götürürüm hem isim yaparım, yine vergiden düşerim. Bu ne biliyor musun? İşte Türkiye'de de şöyle vergiden düşersin. Sıfır araba alarak. Mesela iki bin yirmi beş Audi A üç araba aldın sıfır. Bu vergiden düşüyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Türkiye'de olabilir. Bilmiyorum.
Yo, bu gerçek. Türkiye Cumhuriyeti'nde araba alırsan vergiden düşüyor. Bilenler bilir. Ya ben muhasebe ustasıyım abi. Benim cebimden çıkan bir lirayı bile ben muhasebecime sorarım yakasına yapışıp. Bu adamlar da Almanya'da, İsviçre'de, Belçika'da diyor ki zaten vergi vereceğim. TikTok'tan jeton atayım, karıları da götüreyim, vergiden düşüyorlar reklam diye. Ben TikTok'a reklam verdim.
Hmm.
Atıyorum Dadaş ilaççılık. Dadaş ilaççılık olarak reklam verdim. Bunu bu şekilde vergiden düşmek istiyorum. Bu bahanesi de bu. Attıkları jetonu da buraya gösteriyorlar. Reklam olarak.